Ya valla. Hadi bakalım. on beş tatil özel edit gelmiş. Altılı masadan gelmiş edit bu arada.
Altı deli laboratuvarda ayrı ayrı videolar üretiyorlardı.
Hadi.
Ama profesör karışımın içerisine yanlışlıkla bir madde döktü ve ortaya bu video çıktı.
Ekibe bak amına koyayım ya.
Pahalı, yine ez yeni benz çok pahalı. Drip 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 pahalı. Havalı
Arkada ne oluyor ya?
pahalı.
Şu Obey Sercan'ı var ya, yemin ederim bak T C kimlik fotosu yapma imkanım olsa yaparım ya, bak harbi diyorum. Çok garip bir fotoğraf, ayrı bir şeyi var ya, havası var ya.
Diyorsa Allah mübarek etsin dayı.
Vallahi bak.
Azdan az, çoktan çok gider.
Furkan mı yaptı bunu? Ahmet abi ayıptır ya. Vallahi ayıp abi ya.
Kuduz olan hayvanlar nasıl görünüyor?
<laughs>
Helal olsun. Kardeşine yardım ediyor ya.
Eyvallah eyvallah kardeşim eyvallah.
Yam yam altını sikiyim lanet. Benim titanyum makinalı
Oy! Kızlar harbi böyle erkeklerden hoşlanıyor galiba ya. Oo, sert. Oy. Bu ne kanka, bu fotoğraf ne amına koyayım? Ya fotoğrafın kokusu var ya.
Babaannem kısır yaptı, getireyim mi?
Kısır?
Evet.
Getir.
Nasıl
Bir de kaşık koy içine, unutma.
Tamam.
Cebrail! Senin yapacağın işin ben. Eşşoğlusu. Anam. Tuzu bile yok.
Bu neydi ya?
Bir dakika, ayrıntıyı fark ettin mi?
Ne oldu? Oo. Böyle ayrı...
Siyah sevenleri deli edecek fotoğraflar.
Bak.
Kızlar başıma güneş geçti galiba. Bu ne ya?
Sen ne yapmana izin vermez?
Sevdiğim bir grup var, onu sevmeme izin vermiyor.
Grubun adı ne?
Baran.
Saygım arttı amına koyayım.
Abicim bak sana samimi olarak söylüyorum, ben buz koydum dedim de sen bu dedi, buz koyduysak ben koydum soğuk olsun oğlum nefesim yani nefesim. Ee, annem işte sen ne yaptın bu dedenin bu buz.
O ben olmalıydım. Bu adil değil.
Para mutluluk getirmez. Zengin insanlar. Dış görünüş önemli değil. Güzel insanlar.
Oğlum senin kafanı döverim ha.
İyi demiş. İyi demiş. Güzel demiş.
Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu soların hepten. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan.
twenty thousand damn bitches on the island. twenty thousand damn bitches going private. Mm. She make it clap. I got the strap. twenty new gats. Feel like I'm sad.
Üzgünüm ama uzun çoraplarımı giyip suratın olsa. Bak ya. Bak ya. Yine bak birinin hayalleriyle oynanıyor burada ya. Ya bu kötü.
Sana oldu mu hiç ya?
Oldu kanka. Fırıldak olmaya gerek yok. Hayat başladığı yerde biter. Ebe tokatı nereye atıyorsa imam da pamuğu or oraya ortaya tık. Ort ne dedim amına koyayım?
Oraya,
Bone oldum amına koyayım bir an ya.
Ortaya yazıyor.
Oraya anladım bir. Geldi bakalım.
Oğlum bu adam aynı ben ya.
İnsanlar çok yalancı, merhametsiz. Ee, bu ekonomi neden kaynaklı insanların aynı.
Asiktir. Abi foto ne ya? Bu foto ne ya?
Orospu aynı ben ya.
Bir kere ben Recep İvedik değilim.
Ya iyi ki küçükken bir babam ya kartın şey cüzdanından para çaldım amına koyayım. Ne oldu ya? Eray'la Sisi paraları katlan amına koyayım ya.
Benim adım Şahan Gökbakar.
Bak işte.
Recep İvedik karakteri benim kaleme aldığım hayali bir karakter. Yaşamıyor. Gerçek hayatta yok.
Bak.
Benzerleri vardır ama o yok.
Var bu arada.
O hayali bir film karakteri. Benim adım Şahan Gökbakar.
Yapma be.
Ben yaşıyorum.
Spotify dinlediğin için teşekkürler.
Kahve adam sana benziyor lan.
Ciddiyim. Radyo dinliyor olabilirdin.
<laughs> Ne alaka ya?
Plak çalıyor olabilirdin. Kaset çalıyor olabilirdin. Sekiz parçalı teyp de dinliyor olabilirdin.
Kulaklığın takma şekli ne? <laughs>
Bu adam ne yapıyor lan, hala video video yapıyor mu böyle? Bu adam da unutuldu bak ha.
Çıkmıyor artık ana sayfama.
<laughs> Ahmet Türk. Bu harbi Efeslerin ev amına koyayım ya. <laughs>
Derdim olsun, kadehler dolsun. Ben kaybederken Azrail seyredursun. Dinliyorsun, görmüyorsun, kurban edenler kimlerle geziyorsun.
Aa bu ay Forest bitirilecek.
Ne alaka ya?
Kullanamadığınız her şeyi
Evet.
Ha.
kötülemeye bayılıyorsunuz. Ben bilirim ki Allah'tan başkasına boyun bükülmez.
<laughs> Ne dedim ben dedim amına koyayım.
Çok yaşadım, ölmeye de hazırım. Siz de hazırsanız hadi meydan!
Bu bir savaş ilanıdır.
Zalime. Salla bakalım.
Been up on the block in a minute. Uh, I been missing out the walk with the minute. Uh, uh, oh my God, huh, boy he got a Glock. Huh. Oh my God, huh, boy that boy on top. Uh, sipping walk, uh, make my heart stop. Uh, what all these hoes, huh, yeah my love my thigh. Huh.
İki kalp severse adı aşk olur. İki ayrı kalp aynı anda vurur. Sen ben ayrı yazılır. Gel biz olalım.
Bir evlenin artık ama ya. Ya oğlum ne zaman evlenecekler?
Böyle ilişki olmaz ya.
Ha düğün geldi.
Geldi mi?
O ilk bakışın bir...
Oğlum ben ne izliyorum amına koyayım ya?
Daha önce hiç bir kara deliğin sesini duymuş muydunuz?
Duymadık vallahi.
Eğer cevabınız hayırsa size iyi bir haberim var.
Tamam.
NASA devasa bir süper kütleli kara deliğin sesini yakalamayı başardı.
Bakalım.
Chandra X ışını gözlemevi tarafından Perseus galaksi kümesinin merkezinde yer alan bu kara deliğin yarattığı dalgalar uzun uğraşlar sonucunda sese dönüştürüldü ve ortaya bu ürpertici kayıt çıktı.
Tamam. Tamam gel götüme gir şimdi. Abi, gerçek mi lan bu?
Yardım edersiniz ya, vurun artık. Allah Allah. Orospu çocukları yarışma oynuyorsunuz ya.
<laughs>
Arkadaşlar bugün sizlere kara mizah yapacağım. Kör babaannemin önünde otuz bir.
Ya ne oluyor? Ya ne oluyor? Ne oluyor yine? Ne oluyor? Sınıflara göre tırlar. Hadi bakalım.
Adana zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra.
Oo bak iyiymiş bu.
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Ses ver Adana zirveden selam. Durmak.
Ne oluyor hayvana? Ne oluyor hayvan? Bu hayvanın doğasında böyle bir şey yok ya.
Hayır değil mi? Balıklar su içmiyor değil mi?
Cem Yılmaz kullanırsa.
Yak zaten alev alıyor dünyam. Bir gün kötü bitecek rüyam.
Yazık olmuş. <laughs> Ya bu nasıl, bu nasıl bir edit ya amına koyayım?
Asiktir.
Ulan gerizekalı. Ulan gerizekalı. Senin aklın bak mantık kurmaya yetecek kadar zeki değilsin sen. Sen anca hayatta kalırsın bu kafayla.
Barış sana diyor.
İşte parmağımı prize sokmayayım, yüksek bir yerden atlarım yoksa ölürüm tarzı bir mantık kurabilirim.
Oğlum Baran ağlıyor bak, böyle yapmayın ama Baran'a ya.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Evet ya.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kadına emir ver. Domand ona. <laughs> Ben yine Twitter'a düşeceğim amına koyayım ya.
Ateş böceğim misin?
Of.
Kız kaçtı. Sen beni sabah akşam niye yine sikmedin? Bundan böyle götten yemek var.
Gitmiştik. Ee, söyleyin şunu, hayvanat bahçesine. İnanılmaz heyecanlanmıştım ya. Böyle bir arkadaşım vardı yanımda. Lan diyorduk bunun boynu hiç ağrımıyor mudur? Nasıl eğiliyor acaba falan filan diye muhabbet yaparken bir anda bir döndüm arkadaşıma dedim. Bu zürafa var ya sana girsin. <laughs>
Kesin bunu e, Vodafone akrabaları için yaptı.
Abi aa.
Ama buradan iki bin dörtten kaçmaz böyle şeyler.
Benim böyle bir olayım var biliyor musun? Eray.
Kaç kere söyledim sana ya. Anne çık ya. Anneler falan niye kapalı?
Bu çocuk ne yapıyor ya?
Burada.
Abaza Tolga izlediğimiz. Onu TikTok'a atmış birisi. Orada iki üç tane de ya bu tipini siktiğim yakışıklılığını kıskanıyor diye. Yani yakışıklı olabilir ama işte beyin olarak bir sıkıntı olduğu için. Ben yine kime sallıyorum amına koyayım ya. Ama bunları anlamayacak kadar yani salak olduğu için belli başlı insanlar. Bana laf atmayın lan! <laughs> Kime salladım ben burada? Tolga'ya mı? Abaza Tolga.
Şey aynen Tolga.
He. Ben de iyice bumurlaştım ya amına koyayım. Herkese sallıyorum ya. Dayanamıyorum oğlum, bana laf atmayın ya. Büyüdük oğlum artık. Bak. <laughs> Kameraya vurdu. Hayır hayır hayır.
Bayılma numarası yapacağım arkadaşlar.
Lan.
Ужин не готов, просто ешь мою любовь, ешь мою любовь.
Oy. Geçişler aşırı iyi bu arada.
Chat ortamda ortamda Twitch izleyen var mı? Sizin ortamda. Ben mesela zamanında iki bin on beşti filandı galiba. Bizim sınıfta kimse izlemiyordu Twitch. Kimse yoktu böyle, yayıncı mayıncı bilmiyordu.
Lisede çok izliyorlardı lan.
Yok benim lisede ben hiç bulamamıştım arkadaşlarımı. Çok, o çok kötü bir durum ya, öyle muhabbet sohbet de edemiyorduk hiç ya. Yalnızız mı? İzli Allah'tan yok mu? O ne demek ya? Gerçi bu yayınları kim izleyecek? Shitpost gibi.
Majör depresyon, depresyon bunalım, bipolar bozukluk, şizofreni. Sinir hastasıyım. Ağır derecede antidepresanlar kullanıyorum. Günde sekiz yüz miligram antidepresan kullanıyorum. Sinirleri bozuk bir insanım. Asperger sendromu var, majör depresyon var.
Şimdi mal olanı yanımıza çekmemiz lazım. O da order oluyor. <laughs> E yanlış bir şey söylememişim ki amına koyayım ya. Yine duyar yedik ya.
Ordur sen evin içinde niye sigarayı siper yapıyorsun?
Mal kanka. Bu işte o yüzden. O siktir.
Ben on bile bunu yaparım. Sen demek bunu parayla yapacaksın ha?
Ben ölürsem Gamzan'daki çukura gömün.
Tamam. Tamam.
Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık.
Kral yine konuşmuş ya.
Dancing in the mirror and singing in the shower.
Elimde jiletler, sanarlar kilitler.
Aa geldi, Altay geldi amına koyayım.
Açık kalbim yok anahtar, anlayın sikikler. Anlat kızım onlara bu çocuk Vikingler. Ya Vikingler, gören Vikingler. Nerede biletler, sattım edetler. Aklıma geldiğinde tek çare meretler. İllegal yollar.
Ben Türk'üm.
Ben Kürdüm. Ben Laz'ım. Ben Rus'um. Ben Fransızım. Ben Romanyalıyım. Ben Çeçenliyim.
Ben de bu çocuğuyum.
Baba Play Ramican ne alaka? Ne oluyor ya?
Rami de arıyor burada amına koyayım ya.
Ayakkabıları görüyorsunuz, paraları görüyorsunuz kardeşim. Çoraplara bak amına koyayım. Gerçek patron zenci işi.
Aziktir.
Bu arada bu video gerçek olabilir.
Bu işi büyük yapıyoruz. Siz
Bu video harbi böyle Kemal böyle şeyler yapıyor arada.
amık fakir fukaraları, sıkıcı orospular. Ayakkabıları görüyorsun kuzen, paraları görüyorsunuz fakir.
Kusen.
Aşk illetine tutulan bir Müslüman genç ne yapmalı?
O, o tebessüm, o tebessüm. Eraycan.
Şunlar evlenecek la.
Bunları harbi evlendirelim amına koyayım. Heh.
Elimizde tüfek, tüfeğin içinde fişek, fişeğin içinde saçma. Gel lan buraya kaçma.
Tipe bak.
Antalya'da deniz keyfi Uludağ'da ya da Erzurum'da falan döken Kilise yorgan diker halkım. Zonguldak'ta kömür yüz karartır.
Of.
Pek sevilir burada Kastamonu kır pidesi veya bir simit kap.
Lan.
Ulan hayat.
Var. Lan. Ananı çok benziyor harbi. Ya oğlum adama ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz amına koyayım ya? Allah Allah.
Ölüm var diye kimseyi affetmem. Bana da ölüm var. Yapmasalardı.
Kanka vallahi deli bunlar ya. Bak yemin ediyorum deli bunlar ya. Rahatsızlar amına koyayım ya.
Yo quiero Taco Bell.
Milletin yanına gidince aslan oluyorsun. Benim yanıma gelince kedi oluyorsun. Miyavla bakayım. Miyavlasana oğlum.